Merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz suni ipeklerle iğne oyası boru nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Kullanacağım ipin rengini sizlere göstermeye çalışacağım. İpimiz bu şekilde. Bir de iğne oyası yaparken kullanmış olduğum iğneyi sizlere yakından göstermek istiyorum. Kullanmış olduğum iğne sosyete iğnesi. Bakın bu şekilde uç tarafı biraz daha ip geçecek kadar geniş, ucu ince. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Boru yaparken bu yeşil ipimi kullanacağım. İp numarası 772. İpin markası Oyalı Suni İpek. İğneme bu şekilde ipimi yerleştirdim. Eğer sizler de bu şekilde uzun ip kullanacaksanız ipin diğer ucunu hemen sizlere göstereyim. Bu şekilde iğnenin arkasından tekrar takabilirsiniz. Evet, bu şekilde ipimizi uzatıyoruz. Diğer ipin ucu ise bu şekilde boşta kalıyor. İpimi bu şekilde iki parmağımı sarıyorum. Birleştiği yere hemen bir düğüm atıyorum. Düğümlerimi bakın şöyle üstten iki kere dolayarak yapıyorum ve buraya bir düğüm sıkıştırıyorum. Böyle bir yuvarlak oluşturdum. Bu yuvarlağın içerisine 6 tane zürafa yapacağım. Zürafa yaparken tek olan ipim iğnenin üzerinde, diğerini de üstten iki kere dolayarak yapıyorum. Evet, bir tane zürafamın boyutunu bu şekilde ayarladım. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde bu yuvarlağın içerisine 6 tane zürafalarımı hazırlıyorum. 3 oldu. Dördüncüyü yapıyorum. 5 ve 6. Evet, şu an 6 tane zürafamız mevcut. Bu ipi çekerek buradaki boşluğu kapatıyoruz. İlk yapmış olduğum zürafaya gelerek buraya tekrar bir zürafa yapıyorum. Şimdi 6 taneyi tamamladım. İkinci sıraya başlamış oldum. Tekrar devam ediyorum aynı şekilde.
İkinci zürafamı tamamladım. Bir tane daha yapacağım ve yuvarlamaya başlayacağım. Şimdi 3 tane yaptım. Elimle bu şekilde iterek yuvarlıyorum. Aynı şekilde tamamlamaya devam ediyorum. İpi tutarken evet, sonuncu 6. zürafamı da tamamlamış oldum. Şimdi bu sırada biraz yuvarlanmış oldu. Şurayla birleştirince tekrar yuvarlanmaya bu sırada da devam edecek. Üçüncü sıraya başladım. Yani herhangi bir düğüm yapmadım herhangi bir yerinde. Aynı şekilde zürafa yaparak devam ediyorum. Zürafaları bir tık daha büyük yaptım. Sizlerin daha rahat anlayabilmesi için. Evet, bakın yuvarlanmaya ve şekil almaya başladı zaten. Ben bu modelimi biraz daha büyütüp hemen geliyorum. Evet, birkaç sıra devam ettikten sonra borumuz bu şekilde uzamaya devam ediyor. İpimiz de az kaldı. Hala herhangi bir düğüm yapmadım. Çünkü ipimi uzun kullandım. Evet arkadaşlar, sizler de iğne oyası boru tekniğini bu şekilde rahatlıkla çalışabilirsiniz. Ben bunu çalışırken polyester ip kullandım. Sizler pardon, suni ipek kullandım. Sizler polyester ip ile de çalışabilirsiniz. Evet, modelimizin son hali bu ve bu şekilde devam ediyor. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.